Muğla'da ekmek fiyatına zam geldi. Yapılan zam kapsamında ekmek fiyatları iki lira oldu. Yeni fiyat ile birlikte ekmeğin gramajı da iki yüz yetmiş grama yükseldi. Muğla Yiyecek Maddeleri Yapanlar ve Satanlar Esnaf Odası Başkanı Güven Akarken, zam olarak bakılmamalı. Gelen zamma göre ekmeğin gramajı çok iyi arttı dedi.
E, onu pahalı aslında. Öyle yapmamaları lazım. Bunu e, sahip çıkması lazım. Belediye onu araştırması lazım. Onları hepsini fırıncıları araştırmaları lazım. Ekmekleri götürüp çeksinler. Ka- kaç gram ekmek veriyorlar ki? Ya iki lira çok para ya. <laughs> Bize göre çok geliyor. Ben bazen on tane alıyorum. Çocuklar geldiği zaman on beşe kadar alıyorum. E, ne oluyor? on beş lira otuz, otuz lira para yapar. Az para değil tabii. Bunu e, araştırsınlar, bunu sorsunlar. Sormaları lazım. He, onu istiyoruz yani. Araştırmalarını istiyoruz.
Valla fırıncı olarak kendim de fırıncıyım, bizim hakkımızdır yani. Tatilimiz yok, bayramımız yok, seyranımız yok. Artı un fiyatı geçen sene aldığımız yetmiş milyonluk unu yüz kırk liraya alıyoruz. Geçen sene aldığımız yetmiş liralık mayayı, altmış lira mayayı şu anda yüz on liraya alıyoruz. Katkı dersen ona. Sigorta geçen sene doksan, e, yanlış hatırlamıyorsam dokuz milyonda şu anda bir dört yüz bir altı yüz arası oynuyor. Yani işverenler de bunun altından kalkamıyor yani. Bir bardak çay olmuş üç milyon yani. Ekmeğin zahmetine gelince gerçekten hakkımızdır yani. Bunu gerçek içtenlikle söylüyorum yani. otuz beş seneden beri bu işi yapıyorum. kırk beş yaşındayım. Bilmiyorum. Halkın takdiri tabii ki yani vatandaş da ister istemez yani gelir sıkıntısı var. Durumlar müsait değil. Pandemi dönemi. İster istemez buna millet hani yerel hakkımız yani verecektir ama yani bize biraz da bizi düşünsünler. Yani bilmedikleri için ön yargılı davranıyorlar. Bilmiyorum yani herkesin takdirine. Yani diyeceğim o kadar yani ne diyebilirim ki?
Ne düşünelim? Zorluk geliyor, ne edelim? Zorluk oluyor. Fakirler için, zenginler için bir şey yok. Hep fakirler için. Bizler evi kirada olan, şükür evim kira diyelim mi? Almıştım. E, kirada olanla, iki çocuğu olanı çok zor. Ne diyelim başka?
Hadi diyecek şey çok ama aklıma gelmedi gari şey. Ne yapacaksın? O yüzden yani azıcık da başka yerde yapın diyeceğim bu kadar.
Şu anda olmasını isterim. Neden mi? Zaten bu mahsullar, buğdaylarımız kolay yetişmiyor yani. Her şey ücret, fiyat yüksek. Onun için yani mahsul, vatandaşın ma- mahsulleri para etmesini isterim ben yani.
Vallahi ekmeğin zammı geç bile kaldı. iki yüz yetmiş gram iki yüz lira, iki lira aslında kurtarmaz yani. Çünkü bu ekmeğin zammı en son yani unun çuvalı o zaman elli beş lira mı neydi? Şimdi yüz elli beşi geçti yani. Bu kadar un zammına göre ekmeğin fiyatı çok geç kalmış. Yani fırıncı da vatandaş sonunda. Evet, vatandaşı korumak lazım. Ekmeğini e, vatandaş zor alanlar var. Onları da düşünüyoruz ama e, fırıncı ne yapsın yani un fiyatları, maya fiyatları koymasa e, biz de zaten zam diye her zaman ağlayan bir esnaf değiliz. Fırıncılar da bunu bilincinde ama işte fırıncıyı dur demesi kolay, unculara dur demesi, mayacılara dur demesi zor olduğundan herhalde bir tek bize dur diyorlar. Yani bizim mecbur kalmadıktan sonra fırıncılar zaten kolay böyle zam istemez. Ama e, onlar öyle olunca fırıncı da kendi ekmeğinin derdinde sonuçta. E, aç kalmamak için onlar da zam istiyor. Yani geç kalınmış bir karar aslında iki lira olması.
Buğday zammından dolayı.
Ya şimdi nasıl biz un zamlanınca ekmeğin zamı istiyoruz? Onlar da buğdaya zam. Biz bilmiyoruz yani buğday ne zaman alınır, ne zaman una döner. Yani una hazır depodaki un zamlanıyor e, ya da silodaki buğday zamlanıyor diyorlar. Ama gel gelelim e, fırıncıyı biz bitirdik mi yenisini alıyoruz. En fazla bir kamyon alıyoruz, iki kamyon alıyoruz. E, bizim her gelen kamyon zamlı geliyor. Bu neresinden kaynaklandığını biz de anlamıyoruz onu da. Biz kendi derdimizdeyiz yani un zamlandı mı biz de elbette zam istiyoruz ister istemez.
on iki yaşındayken Ege Yıldızları Spor Kulübü antrenörleri tarafından keşfedilen Aleyna Başbuğ'un hedefi A milli takım.
İsmim Aleyna Başbuğ, on altı yaşındayım. Ege Yıldızları G S K Kulübü'nde Süper Lig oyuncusuyum. Aynı zamanda lise öğrencisiyim, lise üç öğrencisiyim. Hokey ile okul sayesinde tanıştım. Bir antrenör bizi seçmeye gelmişti. O zaman bize ya-, yarışmalar yaptırdılar, madalyalar verdiler işte. Beğendikleri, gerçekten ışık gördükleri sporcuları çağırdılar. E, yirmi kişiden fazlaydık ama toplam iki kişi kaldık. E, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Bulgaristan'da yapılan, e, U on beş beş S, beş S açık alanında oynadım.
E, ikincisi de Polonya'da yapılan U on altı beş S turnuvasıydı. E, ondan ayrı U on sekiz salon kampına gittim. A milli takım salon kampına gittim. U on beş, U on altı açık alan kampına gittim. Şimdi U on dokuz açık alan kampına hazırlanıyorum. E, haftanın altı günü antrenman yapıyoruz. E, bunların üç günü sabah fitness'ımız oluyor. Bazı günlerde de akşam üstlerine koşu ekliyoruz. E, bence gereken değer tam anlamıyla verilmiyor. Çünkü e, oynadığımız saha ile antrenman yaptığımız saha aynı değil. E, antrenman sahası, yani bize hokey sahası yapılacak diye bildirilmişti ama hala yapılmadı. E, biz hala futbol sahasında oynamak zorunda kalıyoruz. Malzeme konusunda zaten hani ellerinden geldiği zaman, geldiğince Gençlik Spor bize destek olmaya çalışıyor ama yeterli olmuyor. Çoğu sporcu kendi malzemelerini kendileri almak zorunda kalıyorlar. Çoğunun da maddi durumu yetmiyor. Yani çoğu sporcu kötü malzemeyle ve malzemesiz oynamak zorunda kalıyor. E, turnuvalara giderken otobüs yolculuklarında çok harap oluyoruz. Bize hani kişisel araç vermiyorlar. Çoğu zaman vermiyorlar. Biz çok şey çekmek zorunda kaldık. Sıkıntı çektik bu yüzden. Tanınıyoruz. Bil, hani bizi insanlar tanıyor, biliyor. Çoğu zaman bütün hani esnaflar bizi bildiği için, başarılarımızı bildiği için bize destek oluyorlar. Hani gittiğimiz her yerde e, bir iz bırakabiliyoruz. Bu, bu yeterli oluyor bize. E, tam olarak tarif edebileceğim bir şey değil ama çok gurur verici bir olay. Sonuçta ay yıldızlı formayla e, bir yere gidiyorsunuz ve ülkenizi temsil ediyorsunuz. Yani ne kadar size anlatmaya çalışsam bunu beceremem ama yüreğini kabartıyor insanın diyebilirim.
Takıma girdikten iki yıl sonra milli takıma seçilen Aleyna Başbuğ, şimdi de U on dokuz açık alan kampına hazırlanıyorum dedi. Muğla Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılar Haftası etkinlikleri kapsamında Abide Nuri Öncüer Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde Aksaz Bando Takımı gösterisi sergilendi.
Evet, biliyorsunuz on sekiz yirmi dört Mart Yaşlar Haftası nedeniyle bir takım etkinlikler düzenliyoruz bu kapsamda. on sekiz Mart aynı zamanda Çanakkale şehitlerimizin anma günü münasebetiyle de burada bir mevlütle başladı programımız. İşte geçen e, günde bir yörük çadırıyla birlikte burada bir Muğla günü düzenledik. Bugün de Aksas'da işte bando takımımız gelerek yaşlarımıza bir konser verdi. Ben başlangıçta tabii komutanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizi kırmadılar. Tabii buradaki etkinliklerde yani özellikle pandemi kurallarına dikkat etmeye gayret gösteriyoruz. Tabii burada görmüş olduğunuz kalabalıkta dışarıda gelen sadece üç beş arkadaşımız var. Yani biz idareciler var. Onun dışında burada bulunanların tamamı yaşlılarımız ve bakım elemanı arkadaşlarımız. O yüzden bu görülen kalabalık tamamen zaten kendi içerisinde var olan şey. Mesela geçen o e, yapılan şenlikte de buradaki organizasyonda tamamen burada çalışan arkadaşlarımızın organizasyonuydu bu. Dışarıda sadece Menteşe Kaymakamımız ve biz bulunduk. Burada da sadece işte şu anda Aksaz'da gelen e, bando takımındaki arkadaşlar var. Bunlara riayet ederek bu çalışmalar yapmak istiyoruz. Tabii burada asıl olan şu, Tam bir yıl boyunca bizim personelimiz on dört gün vardiyalarla çalıştı ve on dört gün boyunca sürekli olarak kurumda kaldılar. Böyle bir fedakarlıkta bulundular. Aynı zamanda yaşlılarımız bir yıl boyunca, tam bir yıldır hiçbir şekilde dışarı çıkmadılar ve dışarıdan ziyaretçi kabul edilmedi. Bakanlığımızın talimatlarıyla bir rahatlama süreci olduğunda işte kısmi ziyaretçi kabullerimize, bu tür etkinliklere izin verildi bakanlığımız tarafından. Biz de bu kapsamda bir yıldır kapalı kalan, hiçbir şekilde eğlenemeyen, hiçbir şekilde dışarıdan insanlarla irtibatı olmayan yaşlarımızı bir nebze olsun rahatlatmak için böyle bir etkinlikler düzenleyelim istedik. Bugün son günüydü. Finali de bandomuzla yapmış olduk. Ben hem sizlere katılımınız için teşekkür ediyorum, hem ilgi gösteren herkese. Gelmek isteyip de gelemeyen, davet edemediğimiz birçok insanımız oldu. Yani hani e, izin veriyorsanız gelelim diyen, ama maalesef yani şu anda hala ziyaretçi kabulü yapmıyoruz. İçerilere kimseyi almıyoruz. Bu etkinliklerde de hava müsait olduğu için bahçede gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda da pandemi kurallarına riayet etmeye gayret gösteriyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir etkinlik yapıldı. Eee, bu pandemi dolayısıyla tabii hepimiz içeride kapalı kaldık. Emm, yani o günkü o yapılan etkinlik bize bir ilaç gibi geldi. Hani derler ilaç gibi geldi ya, o günkü eğlence de bize gerçekten bir eğlen şey oldu, ilaç durumuna geçti. E, şimdi de aynı şekilde yine bugün askeri bandonun gelmesi de bizi çok mutlu etti kızım.
Bir hafta boyunca etkinlikler düzenlendi. Bugün sondu. Çok
Evet, eee, Yaşlılar Haftası yirmi bir ile yirmi dört Mart arası öyle zannediyorum aklımda kaldığına göre. Evet canım. Sizler nerenin şeysi?
Biz gazeteciyiz. Muğla Gazetesi ve Muğla T V.
Muğla. Çok güzel canım. Muğla da çok güzel bir yer. Ben Muğlalı değilim ama Muğla'yı sevdim. Yani ve insanları güzel, sıcak, doğa çok güzel her şeyden evvel.
Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanlığı'nca yerel yönetimler çalıştayının birincisi Menteşe Halk Eğitim Merkezi toplantı salonunda gerçekleştirildi. M H P Muğla İl Başkanı Mehmet Korkmaz'ın başkanlığında gerçekleşen çalıştaya Ortaca Belediye Başkanı Alim Uzundemir, Türk Ocakları Muğla Başkanı Hüseyin Akar, M H P M Y K üyesi Oğuz Akarfırat, Yatağan Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Kaya, ilçe başkanları, belediye meclis üyeleri katıldı.
Türk serisiyle Çin sarayını basmadı mı? Biz ne zaman sayılarla Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve Büyük Türk Milliyetçiliği Hareketi'ni bir sayılarla ifade eder olduk?
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı vaka sayısı haritasına göre Muğla'daki vaka sayısının on üç on dokuz Mart tarihleri arasında yüz bin kişide doksan iki virgül otuz üçe ulaştı. Muğla Tabip Odası Başkanı Doktor Cafer Şahin, kırmızıya doğru bir gidiş var dedi.
En az olduğu noktayı yakalayacaksınız ki e, normalleşmeden bahsedebilirsiniz. E, dediğiniz doğrudur. Normalleşmeye çok erken geçildi. Vaka sayılarının tam artışta olduğu, e, kontrol altına alınamadığı, hatta mutant virüslerin çok hızlı yayılım gösterdiği bir evrede böyle bir karar alındı. Yersiz bir karar, bilimsel gerçeklere dayanmayan bir karar. Tabii bu kararı alırken neye göre hareket ediyorlar, ne tür kaygıları var, onu tahmin etmek çok da zor değil açıkçası. Bir takım sanırım ekonomik sıkıntılardan filan dolayı esnafın olsun, diğer kesimlerin olsun, ekonomik sıkıntılarını karşılayabilecek durumda değil devlet. Yani biz karşılayamıyoruz, normal süreci başlatalım, en azından ekonomik kayıpları azaltalım noktasında girişimleri var. Bunun bedelini de biz hasta sayılarının artışıyla, ölüm sayılarının artışıyla ödüyoruz. Yani e, bugün itibariyle, dün tarihi itibariyle yüz otuz sekiz canımızı kaybettik. Ya bu sayı ellilere altmışlara düşmüşken normalleşme sürecini başlatıyoruz dedikleri andan itibaren sayılar hızla artmaya başladı. Şu anda günlük vaka sayısı yirmi altı binler civarına çıktı. altı binden, yedi binden yirmi altı binler civarına çıktı. Türkiye genelinden bahsediyorum. Ve ölüm sayıları da gittikçe artıyor. Yani bu erken normalleşme böyle bir durum getirdi. Muğla özelinde konuşursak, Muğla'da da kırk beş ellilerde başlayan yüz binde hasta sayısı ne yazık ki şu anda yüz binde yüzleri civarında. Yani biraz daha artış olması durumunda çok yüksek riskli gruba gireceğiz. Yani renklendirme yapıyorlar biliyorsunuz. Turuncu, kırmızı, sarı renkler var, mavi renkler var. Mavi renkten çok uzağız zaten, sarıdan da çok uzağız. Şu anda kırmızıya doğru bir gidiş var. Çok kaygı verici bir durum bu. Ee, normalleşmeden bahsetmek yerine pandemiyle nasıl mücadele edilir? Bilimsel anlamda neler yapılması gerekir? Kimin hangi görevi yapması gerekir? Bunun konuşulup tartışılması lazım. Aksi halde süreç daha da kötüye gidecek. Kaygımız budur. Muğla genelinde bu, bu şekilde devam edersek hani işte e, Nisan, Mayıs'ta turizm hareketini başlatacağız e, yaklaşımının çok uzakta olduğunu göreceğiz. E, muhtemelen bir kapanma dönemi yaşayacağız. Bu kapanma dönemini daha önce yaşasak çok daha iyi olurdu. Halen fırsat geçmiş değil. Yani Muğla genelinde olsun, Türkiye genelinde olsun biz hem tabip odaları olarak hem Türk Tabipler Birliği olarak e, pandeminin kontrol altına alınabilmesi için sıkı bir kapanmanın en az on dört gün, yirmi sekiz güne kadar da çıkabilir bu. Kapanmanın gerekli olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunun yanında aşılama çalışmalarının da çok süratle devam etmesi lazım ki kontrol altına bile alabilirsiniz. Sadece kapanma da yetmiyor. Aşılama çalışmalarının da çok hızlı yapılması gerekiyor. Şu anda aşılama çalışmalarında da bir durma noktasındayız. Ee, öncesi, önceki aşısı yapılanların ikinci dozlar yapılabilir durumda. Yeni yaş gruplarının aşılaması yapılamıyor.
Buradaki endişemiz aşı temin edilmediği konusunda. Aşı yok ki aşılamayı altmış yaşın altmış yaşa çekemiyorsunuz. Halen altmış beş yaş üstünde aşılama devam ediyor. altmış beş yaşın altına çekilemiyor. Bu hızla bu aşı devam ederse, aşılama devam ederse korkuyoruz. Ee, çok daha vahim sonuçlar bizi bekleyecek. Muğlalı vatandaşlara, şimdi vatandaşlara söz söylemek çok doğru değil. Yani herkes söylüyor vatandaşa. Cumhurbaşkanından, Sağlık Bakanından, idarecisinden, valisinden, sağlık müdüründen herkes vatandaşa yükleniyor. Burada vatandaşın çok ciddi bir sorumluluğu yok. Asıl sorumluluk üst yöneticilerde. Üst yöneticiler insan hareketliliğini azaltacak tedbirleri almaları lazım. Aşıyı hızla nüfusun büyük bir oranla yapmaları gerekiyor. Yani bu e, vatandaşa şunu yapın, maske takın, mesafe koyun, temizlik kurallarına dikkat edin demekle çözülecek bir olay değil. Yani yöneticiler, idareciler görevlerini düzgün yapacaklar. Ondan sonra da vatandaşa diyecekler ki siz de görevinizi yapın. Bu vatandaşa indirgemek sorunu hafife almak demek. Bu sorunu çözümsüzlüğe itmek demek. Yani sadece vatandaşın kendi tedbirlerini alması noktasında hareket bu sorumsuzluktan başka bir şey değildir.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarıyla oluşan göç istatistiklerine göre Muğla'ya iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminde diğer illerden kırk bir bin dört yüz altmış sekiz kişi göç etti. Muğla'dan diğer illere yirmi sekiz bin seksen sekiz kişi göç etti. Buna göre Muğla'nın en çok göç verdiği il üç bin sekiz yüz altmış sekiz kişi ile İstanbul oldu. İstanbul'u üç bin doksan altı kişi ile İzmir ve iki bin yüz altı kişi ile Aydın illerine göç edenler izledi.
yirmi Mart Cumartesi günü resmi gazetede İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine ilişkin Cumhurbaşkanı kararı yayınlandı. Türkiye'nin gece yarısı yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı ile İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine tepkiler sürüyor. Ülkemiz ilk kez yürütmenin yasamanın görev gaspı ile karşılaştı diyen Muğla Barosu Başkanı Avukat Cumhur Uzun verilen karara tepki göstererek İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanı'nın tek başına aldığı karar sonucu feshedildiğini duyuruldu. Duyuruldu diyoruz çünkü böyle bir işlemle gerçek anlamda ve hukuki anlamda bir fesih gerçekleşmiş olmaz dedi. Verilen kararın hukuka aykırı olduğunu söyleyen Muğla Baro Başkanı Avukat Cumhur Uzun, ülkemiz yirmi Mart Cumartesi günü hukuk tarihinde ilk kez yürütmenin yasamanın görev gaspı ile karşılaştı. Yasamanın onayları ile yürürlüğe giren uluslararası sözleşmenin yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanlığı'nın bir kararı ile feshedildiğini duyumunu aldık. Oysa bizim anayasamız kuvvetler ayrılığı ilkesini esas alan ve yasamanın işlevinin yürütme tarafından ele geçirilmesine olanak vermeyen bir yapıya sahiptir. Cumhur Uzun şunları söyledi.
Cumhurbaşkanı'nın tek başına aldığı bir karar sonucu feshedildiği duyuruldu. Feshedildiği duyuruldu diyoruz çünkü böyle bir işlemle gerçek anlamda, hukuki anlamda bir fesih gerçekleşmiş olmaz. Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlükten kaldırdığını iddia ettiği ya da kararlaştırdığını ifade ettiği metin, hukuk dünyamızda meclis onayıyla yürürlüğe girmiş bulunan bir sözleşmenin ortadan kaldırılmasına olanak vermeyen, yok hükmünde etkisiz bir işlem şeklinde durmaktadır. İşte Türk hukukunda ilk kez yaşanan bu hukuksuzluğu gidermek adına söz konusu Cumhurbaşkanlığı kararının iptali istemiyle Cumhurbaşkanına bu yetkiyi verdiği düşünülen kanunun, kararnamenin anayasaya aykırılığı iddiasıyla Danıştay'da dava açmış bulunmaktayız. Muğla Barosu bugün itibariyle açmış olduğu bu davada İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden Cumhurbaşkanlığı kararının iptaliyle bu kararı iptal edebilme yetkisini tanıdığı değerlendirilen ve kararın içinde zikredilen Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin anayasaya aykırılığıyla iptalini istemiştir. Bizce hukuka aykırılığı ve anayasaya aykırılığı çok açık olan bu Cumhurbaşkanlığı işlemi için Danıştay'ın elbette hukuken en doğru kararı vereceğine inanıyor ve sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı tüm kamuoyuyla, sizler aracılığıyla bir kez de buradan paylaşmak istiyorum.
A V M'lerin sahiplerinin e, doymak bilmeyen iştahlarından dolayı Muğla esnafına ne kadar zarar verebileceğinin hesapları yapılmadan işte üç beş kuruş oradan e, kâr edeceğiz düşüncesiyle e, sadece bencil duygularla
Muğla'nın Menteşe ilçesinde dönem dönem Muğla Spor yararına kurulan yöresel ürün çadırları, Muğla Yiyecek Maddeleri Yapanlar ve Satanlar Esnaf Odası Başkanı Güven Akerken'in tepkisine neden oldu. Akerken, özellikle pandemi döneminde ekonomik olarak zor günler yaşayan esnafın yöresel ürün çadırları nedeniyle iş yapamaz hale geldiğini söyledi. Akerken, yetkililerin konu hakkında doğru karar vereceklerine inandıklarını belirterek, bu konuda izin verecek yetkililer kendilerini bu durumda olan esnafın yerine koysunlar, sonra karar versinler. Oradan alınacak paralar kendi esnaflarından daha mı önemli onu düşünsünler. Herkes ilk önce vicdanına danışsın dedi.
bekler şeklinde biz onlara e, burasının e, bir hukuk devleti olduğunu, sonuçta bu şehri yönetenlerin de Bu şehirde yaşayan esnafların sıkıntılarına vakıf olduklarını, dolayısıyla böyle bir şeye izin vermeyeceklerine olan inancı, inancımızı ilettik. Sakin olmalarını, sakin kalmaları gerektiğini söyledik. Ama e, duyduğum kadarıyla hazırlıklarına da devam ediyorlarmış. Fakat e, biz gerekli mercilere itirazlarımızı ilettik. E, ben izin verileceği noktasında e, çok olumsuz düşünmek istemiyorum. İzin verilmeyeceğine inanmak istiyorum. E, çünkü hakikaten şu yaşadığımız son bir yıllık dönemde e, bizim esnafımız e, evine ekmek götüremeyecek duruma gelmiş olmasına rağmen işte son kırıntıların da, Muğla'da kalan son kırıntıların da bu üç harfler dediğimiz zincir marketlerin özellikle kural tanımaz e, çalışmalarından dolayı, her sokak başına açılmalarından dolayı ve her ürünü de satmalarından dolayı Muğla'da e, sadece Menteşe'de altı bin tane esnaf var. Bu altı bin esnaf hakikaten e, çoluğunun çocuğunun yüzüne bakamayacak duruma gelmiştir. Maddi açıdan evine ekmek götüremeyen, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamayan, bir karşılayamayan bir babanın e, çoluğunun çocuğunun karşısına düştüğü acziyeti bir düşünsün. E, bu konuda izin verecek olanlar. E, kendilerine bir empati yapsınlar, kendilerini bir o insanın yerine koysunlar. Ondan sonra oradan alınacak elli bin liraların, altmış bin liraların e, bu kadar önemli mi? Yoksa esnafımızın az da olsa akşam evine ekmek götürmesinin önemli olduğu noktasında e, vicdanlarına danışsınlar. Akşam hakikaten izin verdikten sonra akşam gidip de rahatça uyuyacaklarsa izin versinler. Ben bir şey demiyorum ama biz esnaf odası olarak kesinlikle karşıyız bu tür şeylere. Açılmasını istemiyoruz. Dolayısıyla e, bizi yönetenlerin de bizim gibi düşüneceğine olan inancımızı koruyoruz şu anda. E, dediğim gibi gerekli izin için talep edilen, daha önceki geldiklerinde bizden de bunlar izin talep ediyorlardı. Her seferinde son diyerek e, bir şekilde e, Muğla Spor e, yumuşak karnımız olduğundan dolayı bu konularla ilgili esnafımız da bu kadar sıkıntılı değildi. Olur verebiliyorduk ama şimdi artık bu konuyla ilgili bize herhangi bir şey gelmiyor. İzin talebi gelmiyor, e, yok mu sayılıyoruz? E, yoksa o konuda çok da yorum yapmak istemiyorum ama e, dediğim gibi izin verileceğini düşünme, düşünmüyorum. Düşünemiyorum, düşünmek istemiyorum. Çünkü gerçekten esnafım çok, çok zor durumda, esnafımız çok zor durumda. E, tekrar aynı cümleyi koyuyorum. Bizim bizi yönetenler de bizim durumumuzu biliyorlar. Ona göre karar vereceklerdir. Buna hayır diyeceklerdir diye inanmak istiyorum.
Muğla Spor'da teknik kadro Muğla'lı antrenörler Özcan Öz ile Uğur Barut'a emanet. Ligde üst üste aldığı kötü sonuçların ardından teknik direktör Mehmet Akbulut ve ekibiyle yollar ayıran üçüncü Lig dördüncü grup ekiplerinden Muğla Spor'da takımı Perşembe günü oynanacak olan zorlu Adıyaman maçına antrenörler Özcan Öz ile Uğur Barut hazırlayacak. Ligde son sırada yer alan Yeşil Beyazlı kulüpte önceki gün teknik direktör Mehmet Akbulut, antrenör Çetin Demir, kaleci antrenörü Nuri İhsan Erdoğan ve sportif direktör Abdullah Eskihisarlı ile yollar ayrıldı. Muğla Spor Kulübü'nden yapılan açıklamada teknik kadroya bugüne kadar kulübe emekleri nedeniyle teşekkür edilirken ligdeki kötü tablo camiada büyük üzüntü yarattı. Kulüpteki gelişmelerle ilgili Muğla Televiz- Televizyonu'na bilgi veren Muğla Spor Kulüp Başkanı Hüseyin İzemoğlu, yönetim kurulu olarak maddi manevi çok çaba sarf etmelerine rağmen alınan sonuçlar nedeniyle çok üzgün olduklarını belirterek kulüpte yönetime aday çıkması halinde olağanüstü kongre kararı alabileceklerini söyledi. TÜİK iki bin yirmi bir yılı Şubat ayı motorlu kara taşıtları istatistiklerini yayımladı. Otomobil sayısı iki bin bir yılı Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde üç virgül dokuz artışla iki yüz on dokuz bin beş yüz yetmiş bire ulaştı. Muğla'daki araçların türlerine göre dağılımı incelendiğinde iki yüz on dokuz bin beş yüz yetmiş bir adet otomobil, dokuz bin beş yüz elli yedi adet minibüs, dört bin üç yüz seksen altı adet otobüs, yetmiş sekiz bin yüz yirmi dört adet kamyonet, on bin seksen yedi adet kamyon, yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz adet motosiklet, otuz beş bin iki yüz yetmiş bir adet traktör ve bin dört yüz yirmi bir adet özel amaçlı araç bulunduğu görülmekte. Oransal olarak en fazla artış yüzde on dokuz virgül yedi ile özel amaçlı araçlarda gerçekleşirken adet bakımından en fazla artış sekiz bin sekiz yüz on iki adet ile motosiklette gerçekleşti. TÜİK verilerine göre iki bin bir yılı Şubat ayında Muğla'da toplam yedi bin sekiz yüz yetmiş bir taşıtın devri yapıldı. Taşıt türüne göre devri yapılan taşıtlar içinde ilk sırada dört bin iki yüz kırk altı adet ile otomobil yer alırken ardından bin üç yüz kırk altı adet ile kamyonet, bin üç yüz üç adet ile motosiklet, dört yüz otuz adet ile traktör, iki yüz kırk dört adet ile minibüs, yüz seksen beş adet ile kamyon, seksen dokuz adet ile otobüs ve yirmi sekiz adet ile özel amaçlı araçlar geldi. iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında toplam bin beş yüz taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Trafiğe kaydı yapılan taşıtlar türlerine göre incelendiğinde ilk sırada beş yüz yetmiş beş adet ile otomobil yer alırken ardından beş yüz altmış dört adet ile motosiklet, iki yüz on iki adet ile kamyonet, doksan üç adet ile traktör, otuz altı adet ile kamyon, on üç adet ile özel amaçlı araçlar, altı adet ile otobüs ve dört adet ile minibüs geldi.
Muğla'nın Milas ilçesinde trafikte tehlikeli hareket yapan motosiklet sürücüsü ve beraberinde yolcu durumundaki şahıs polisin dur ihtarına uymadı. Edinilen bilgiye göre Atatürk Bulvarı'nda seyir halindeki motosikletin trafiği zora sokan tehlikeli hareketi polis ekiplerini harekete geçirdi. İddialara göre Atatürk Bulvarı'nda yakalanan motosiklet sürücüsü ve arkasındaki şahsa tutanak tutulacağı sırada sürücü ve yolcu polis ekiplerine zorluk çıkardı. Yaşanan arbede sonrası motosiklet sürücüsü ve yolcu olarak bulunan şahıs polis ekiplerince gözaltına alındılar.